Amerika Birleşik Devletleri'nde devam eden işsizlik maaşı başvuruların Kasım iki bin yirmi birden bu yana en yüksek seviyeye ulaşması ve Trump'ın Fed Yönetim Kurulu'na faiz indirimlerini desteklemesi beklenen ekonomi danışmanı Miran'ı ataması altında yükselişi hızlandırdı. Altının onsu yeni güne sınırlı yükselişle başlamasının ardından yatay seyirle üç bin üç yüz doksan beş dolardan işlem görüyor. Amerika Birleşik Devletleri ekonomisinden gelen zayıf sinyaller ve Fed'den faiz indirimi beklentilerinin yükselmesi altında son dönemde alımların hızlanmasına destek olurken, gram fiyatı da tarihi yüksek seviyelere yaklaştı. Altının gramı, güne yükselişle başlamasının ardından dört bin dört yüz kırk üç liradan işlem görüyor. Altının gramı, güne yükselişle başlamasının ardından dört bin dört yüz kırk üç liradan işlem görüyor. Dün altının ons fiyatındaki yükselişe paralel değer kazanan gram fiyatı günü önceki kapanışın yüzde sıfır virgül yedi üstünde dört bin dört bin otuz üç liradan tamamlamıştı. Altının gram fiyatı, saat sıfır dokuz on beş itibarıyla dünkü kapanışa göre yüzde sıfır virgül iki artışla dört bin dört yüz kırk üç lira seviyesinde bulunuyor. Çeyrek altın yedi bin dört yüz kırk iki liradan, Cumhuriyet altını otuz bin on sekiz liradan satılıyor. Altının onsu da yeni güne sınırlı yükselişle başlamasının ardından yatay seyirle üç bin üç yüz doksan beş dolardan işlem görüyor. Altın fiyatlarındaki son hareketlilikte, Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen haftalık işsizlik maaşı başvuruların yükselmesi etkili oldu. Buna göre ülkede iki Ağustos ile biten haftada işsizlik maaşı başvurusu iki yüz yirmi iki bin kişilik beklentiye karşılık iki yüz yirmi altı bin kişi olarak gerçekleşti. Önceki haftaya göre yedi bin kişilik artış dikkat çekti. Devam eden işsizlik maaşı başvuru sayısı ise otuz sekiz bin kişi artarak bir milyon dokuz yüz yetmiş dört bin kişi oldu ve Kasım iki bin yirmi birden bu yana en yüksek seviyeye ulaştı. Veriler istihdam piyasasında zayıflığa işaret ederken, Fed'den Eylül'de faiz indirimi ihtimali yüzde doksanın da üzerinde gerçekleşti. Böylece altın fiyatlarına yükseliş hız kazandı. Öte yandan Amerika Birleşik Devletleri'nde merakla beklenen yeni Fed üyesi de belli oldu. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, ekonomi danışmanı olarak görev yapan Stephen Miran'ı Fed Yönetim Kurulu'na seçti. İkinci başkanlık döneminin başından bu yana Trump ile yakın çalışan Miran, Fed'in faiz kararlarında oy kullanma yetkisine sahip olacak. otuz bir Ocak iki bin yirmi altıya kadar görev yapması beklenen Miran'ın, Trump'ın faiz indirimi çağrılarını destekleyeceği ileri sürülüyor. Altın fiyatları, Ağustos başında üç bin iki yüz yetmiş altı dolar seviyesinden toparlanarak Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen ekonomik veriler, Fed'e yönelik faiz indirimi beklentileri ve jeopolitik gelişmelerin etkisiyle üç bin dört yüz dolara yaklaştı. yedi Ağustos iki bin yirmi beş itibarıyla ons altın yüzde sıfır virgül altı artışla üç bin üç yüz doksan bir dolardan, gram altın ise yüzde sıfır virgül dört artışla dört bin dört yüz yirmi yedi T L'den işlem görüyor. Altın ve para piyasaları uzmanı Şirin Sarı, A Para'ya yaptığı değerlendirmede, Amerika Birleşik Devletleri'nin ortaklarına uyguladığı gümrük vergileri ve Hindistan arasındaki gerilim gibi jeopolitik faktörlerin altını desteklendiğini belirtti. Sarı, Çin, Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri'nin en fazla altın rezervine sahip ülkeler olduğunu ve yükselişin bu ülkelerin lehine olduğunu vurguladı. Sarı'ya göre, ons altında üç bin üç yüz elli doların üzerinde kalındığı sürece tarihi zirve olan üç bin beş yüz dolar seviyesi gündemde olacak.
Bu seviyenin aşılması durumunda ise üç bin yedi yüz yirmi beş doların hedeflenebileceğini ifade etti. Ne kadar düşüş beklentimiz olsa da bu gerçekleşmiyor. Temkinli olmakta, zirveler test edildiğinde satışları beklemekte fayda var diyen Sarı, Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyonun yükselmesinin ve dolar endeksinin düşük kalmasının emtia fiyatlarını destekleyeceğini söyledi. Alım yapmak isteyen yatırımcılar için düşüşlerin fırsat olduğunu belirten Sarı, riskler ve ticaret savaşlarının etkisiyle altının değer kazanmaya devam edeceğini dile getirdi. Vatandaşlar paralarını değerlendirmek için farklı yatırım araçlarına yöneliyor. Döviz kurunda yaşanan hareketlilik son zamanlarda dikkat çekerken uzmanından da uyarılar sıralandı. Doların bir yatırım aracı olmadığını yineleyen İslam Memiş, bunun ticaret için kullanılması gerektiğini vurguladı. Dolar ve euro tarafında piyasalardaki belirsizlik devam ederken uzman isim de ya dip ya zirve diyerek yatırımcıları uyardı. Sosyal medya hesabından uyarıları sıralayan İslam Memiş, piyasada tüm enstrümanlar dar bant aralığına sıkıştı. A B D-Rusya gerginliğinin sonucunu bekliyor. Sert bir kırılım olacak. A B D-Rusya gerginliğinin sonucuna saatler kaldı. İki ihtimal var, sert yükselişler, sert düşüşler ifadelerine yer verdi. Para piyasaları uzmanı İslam Memiş, genel piyasalardaki kararsızlığa vurgu yaparak, Borsa İstanbul'un on bin dokuz yüz puanın üzerine çıktığını ve dolar kurunun kırk nokta altmış sekiz Türk Lirası seviyesinde yatay seyrettiğini ifade etti. Ancak İslam Memiş, asıl vurguyu ons altın ve Bitcoin gibi varlıkların dar bir bant aralığında sıkışmasına yaptı. Amerika Birleşik Devletleri'nin İsviçre'den ithal edilen altın külçelerine yönelik aldığı gümrük vergisi kararı piyasaları hareketlendirdi. Ekonomist İslam Memiş, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, yeni vergi uygulamasının ons altın fiyatlarını sert şekilde yukarı taşıdığını duyurdu. Memiş, bu durumun küresel altın piyasaları üzerinde ciddi etkiler yaratacağını vurguladı. Amerika Birleşik Devletleri yönetimi, İsviçre menşeli altınlara yönelik sürpriz bir gümrük vergisi kararı aldı. Dolayısıyla altının ons fiyatı üç bin dört yüz on dolara kadar yükseldi. Memiş bu gelişmeyi şok edici bir vergi kararı olarak nitelendirdi. Altına getirilen verginin fiyatlar üzerindeki etkisinin sınırlı kalmayacağını belirten uzman isim, bu durumun piyasada yeni bir yön belirleyeceğine dikkat çekti. Vergi kararıyla birlikte ons altın fiyatının yukarı yönlü hareketinin önünün açıldığını vurgulayan Memiş, bu gelişmenin fiziki altına ulaşımı da zorlaştıracağını söyledi. Memiş, açıklamasında şu ifadeleri kullandı. Yani Ocak'tan itibaren beklediğim altın vergisi başlamış oldu. Yani altın fiyatlarının yükseliş yönlü önü açılmış oldu. Yani altına ulaşmak daha pahalı olacak. Altın fiyatları, geçtiğimiz haftanın en çok konuşulan konularından biri oldu. Beklentilerin altında gelen tarım dışı istihdam verisi, Fed'den beklenen faiz indirimlerinin erkene çekilebileceği beklentisini kuvvetlendirdi. Bu durum, yatırımcıların altına olan ilgisini artırarak fiyatların yükselmesine neden oldu. Ons altın, haftayı yaklaşık yüzde birlik bir yükselişle kapatmaya hazırlanıyor. Altın fiyatlarındaki bu yükselişin temelinde yatan faktörler şunlardır. Amerika Birleşik Devletleri ekonomisindeki yavaşlama sinyalleri, Tarım dışı istihdam verisi, Amerika Birleşik Devletleri ekonomisinin beklenen kadar hızlı büyümediğine işaret ediyor. Bu durum, Fed'in faiz artırımı konusunda daha temkinli davranabileceği beklentisini artırıyor. Faiz indirimi beklentileri, enflasyonun düşüş eğilimine girmesi ve ekonomik büyümedeki yavaşlama, Fed'in yakın zamanda faiz indirimine gidebileceği beklentisini güçlendiriyor. Faiz indirimleri, altının cazibesini artırarak fiyatları yukarı yönlü destekliyor. Jeopolitik riskler, dünyadaki siyasi ve ekonomik belirsizlikler, yatırımcıların güvenli liman olarak altına yönelmesine neden oluyor. Özellikle ticaret savaşları ve bölgesel gerginlikler altın fiyatlarını olumlu etkiliyor. Peki, altın yatırımcıları bu yükseliş trendinde ne yapmalı? Uzmanlar, altın fiyatlarının kısa vadede dalgalanmalar gösterebileceğini, ancak uzun vadede yükseliş potansiyelini koruduğunu belirtiyor. Özellikle enflasyonun yüksek seyretmeye devam etmesi ve jeopolitik risklerin artması durumunda altının güvenli liman özelliğinin ön plana çıkacağı ve fiyatların daha da yükselebileceği öngörülüyor. Bazı uzmanlar, altın yatırımcılarına şu tavsiyelerde bulunuyor. Portföy çeşitlendirmesi, yatırımların tek bir enstrümana bağlı kalmaması, riskin dağıtılması açısından önemlidir. Altın, portföyün bir parçası olarak bulundurulabilir. Uzun vadeli bakış açısı. Altın, kısa vadeli dalgalanmalardan etkilenen bir yatırım aracıdır. Bu nedenle, uzun vadeli bir bakış açısıyla yatırım yapmak daha doğru olacaktır. Piyasa takibi. Altın fiyatlarını etkileyen faktörleri, enflasyon, faiz oranları, jeopolitik riskler, yakından takip etmek, yatırım kararlarını daha bilinçli bir şekilde vermeye yardımcı olacaktır. Altın fiyatlarındaki bu hareketlilik, yatırımcılar için önemli fırsatlar sunarken, aynı zamanda riskler de barındırıyor. Bu nedenle, yatırım kararları almadan önce dikkatli bir araştırma yapmak ve uzman görüşlerine başvurmak önemlidir. Altın, uzun vadede güvenli bir yatırım aracı olarak görülse de, piyasa koşullarının sürekli değiştiği unutulmamalıdır. Altın piyasasında yaşanan gelişmeler vatandaşlar tarafından yakından takip ediliyor. Türkiye'de yatırımcıların en çok tercih ettiği yatırım aracı altın olurken, uzman isimden altın için rekor tarih duyurusu geldi. Arama motorlarında vatandaşlar altın ne zaman yükselecek sorusunun yanıtını araştırmaya devam ederken detaylar birçok kişinin dikkatini çekmeye başladı. Peki altın ne zaman yükselecek? Altın fiyatları yükselecek mi? C N N Türk canlı yayınına konuk olan İstanbul Esenyurt Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Zekeriya Şahin, altındaki yükseliş sürecinin daha yeni başladığını ve önümüzdeki dönemde yeni rekor seviyelerin görüleceğini duyurdu. Yatırımcılar için kritik bir tarih veren Şahin, ben Eylül on beşten sonra gram altının dört bin altı yüz Türk Lirası seviyelerine ulaşmasını bekliyorum diyerek yeni bir tahmin paylaştı. Bu beklentinin, A B D Çin-Tayvan hattında yaşanabilecek gelişmelerden etkilenebileceğini de ekledi. Doktor Zekeriya Şahin, altın yatırımcılarına yıl sonu içinde önemli bir mesaj verdi. Piyasaların dalgalı seyrinin devam edebileceğini belirterek, Yıl sonu için beş bin ila beş bin iki yüz Türk lirası arasında bir gram altın fiyatı bekliyorum dedi. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, son dönemde artan kuyumcuya emanet uygulamasıyla ilgili sert uyarılarda bulundu. Memiş'e göre, vatandaşlar kar payı veya faiz vaadiyle altın, döviz ya da nakit paralarını bazı esnafa teslim ediyor. İlk başta küçük getirilerle güven kazanan bu kişiler, yıllarca bekleyip en uygun anda ortadan kaybolabiliyor. Özellikle yılların esnafı, gözümüzün önünde algısına güvenerek hareket eden yatırımcıların büyük risk aldığını belirten Memiş, bir sabah kepenklerin kapalı olduğunu görebilirsiniz dedi. Uzmanlara göre sistem, cazip görünen yüksek kar teklifleriyle başlıyor. Bankada mevduata yatırıldığında elli bin Türk lirası getirecek bir meblağ, bu kişiler tarafından yüz bin Türk lirası kazandırma vaadiyle talep ediliyor. İlk etapta gerçekten kazanç sağlayarak güven tazeleyen dolandırıcılar, böylece daha fazla yatırımcı çekiyor. Ancak kuyumcunun ya da dövizcinin emanet alması yasak. Aynı şekilde yatırımcının bu şekilde faiz geliri sağlaması da hukuken suç kabul ediliyor. Bu nedenle böyle bir durumda tarafların hak iddia etmesi mümkün olmuyor. İslam Memiş, eğer bugün birikimleriniz bir kuyumcuda ya da dövizcide emanet duruyorsa, rahat uyumayın diyerek kritik bir uyarı yaptı. Ona göre bu yöntem, yalnızca bir dolandırıcılık değil, aynı zamanda tefecilik tanımına giriyor. Memiş, vatandaşlara tek güvenilir adresin resmi ve yasal bankalar olduğunu hatırlatarak, bir başkasına birikimlerinizi teslim etmek, kendi elinizle risk yaratmaktır ifadelerini kullandı.